Osman Abi TV'den herkese selamlar, sevgiler. Valla şu şeylerin kökleri yanlara çıkmıştı. Onları yeni bir kavanoza ektim böyle. Burayı üçlemiş olduk. Bak platy yavrularına bak, keratalara bak sen ya. Burada da hafif bir yeşil su var. Çünkü fazla dalgalanma yapıyordu şey. Ses yapıyor bir de. Onu açtım, bir de yeşil su bulaştı haliyle. Çok simetrik koyamasam da yine de bir şekilde koyduk bunları. Ögeday Bey'le oturuyoruz odamızda. Platy yavrularına bak ya, sürü çok güzel hareket ediyorlar. Bir anda ortaya çıkıyorlar, bir anda kayboluyorlar. Tabii ben şimdi buraları şey yaptım ya, oynattım ya, küçük şeyler, o seed shrimps diyorlar ya. Onlar çıktı, onları kovalıyorlar falan. Yani bir böyle partiküller çıktı. Bak nasıl geliyorlar. Platy iyi ya, yosun yiyor. Öteki akvaryumda da çok güzel yosun yedi. 2 tane kaldı. Biri öldüydü. Yani 3 tane kalmıştı. Büyük olan şeyi göstereceğim onları da. Efendim. Durum şimdilik böyle. Sevgili dostlar, TikTok'a gelmiyorsunuz. TikTok'a TikTok gelin ya. Para kazanacağız oğlum. Korkmayın, yine meşhur olmam lan. Zengin olmam, korkmayın yani. Makaradayız. Hadi eyvallah. Merhaba sevgili dostlar. Vallahi bitkiler gaza bastı. Bastı da. Camlarda tabii ki green spot algae, yani yeşil nokta yosunu. Ben de ona şöyle bir şey yaptım. Şu tarafını böyle jilet gibi keskinleştirdim şeyin. DNR kartımın kredi kartı. Yani kullanmayan kredi kartı. Bakalım işe yarayacak mı, sizle deneyeceğim. Allah Allah. Yarıyor. <laughs> Yarıyor yani. İlginç değil mi? Durum bu sevgili dostlar. Yaramaz olur mu ya? Kredi kartı bu. Hesabı. Geçmişte de bununla elimle yapıyordum. Şimdi böyle bir sap taktım. Hani çoluk çocuk falan filan. Çünkü Green Spot Algae'yi sadece Nerite salyangozu yiyor diye biliyorum. Ve başa da bela, yani olmaması imkansız gibi bir şey. Yüksek destekli tanklarda ya da hiç gün ışığı görmeyen bir yerde olacak ki evlerimizde de öyle bir yer yok gibi bir şey. Yani enteresan. Bir kardeşimiz bir yorum yapmış. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Onu da dile getirmek istiyorum bu videoda. Demiş hani sıvı gübrelemeyi erken yaptım. Vallahi o konuda bilgim yoktu. Hani bitkiler gövdeden şey salar, kök salar diye. Vallahi ben demir eksikliğinde o kök salmayı yapıyorlar diye biliyordum. Bir araştıracağım. Sağ ol. Teşekkür ederim yorumun için tekrardan kardeşim. Bakalım bir şey daha öğreneceğiz belki de.
Şimdilik hoşça kalın. Bir yapalım şunu bakalım nasıl olacak. Hadi Allah'a emanet. Merhaba sevgili dostlar. Ya bir video yapacağız. Çoluk, çocuk, o, bu, iş, güç falan filan. Vallahi yapamıyoruz ya. Böyle bir odada. Bir de yatak odamda olduğu için, yani yaşam alanımda olduğu için bak bitkiler nasıl gelişiyor. Bitkiler gaza bastı. Bir Osman abi klasiğidir. Bitkiler hakikaten gaza bastı. Ya hafiften green spot algae falan. Yani bunlar normal. Ben de şöyle işte bildiğiniz üzere bir düzenek yaptım. Onunla kredi kartı hesabı, DNR kartımı taktım. Onun ağzını biraz incelttim jilet yardımı ile. Gayet güzel de çıkartıyor. Şimdi bir tane platy duruyor. Onun dışında yavru platy camperlemiş sizlere ömür. <laughs> Yani şurada yerde kurusunu bulduk yani. Lan diyorum balık hani nerede bu ya, nasıl camperler? Sonradan tabii ki şeyi koydum, camı, akıllandık. Lan dedim camperlemez bunlar ya. Ulan büyük olan camperlemesi gerekiyorken, yani camperleme dediğime bakmayın, atlamış yani. İntihar girişimi hesabı. Bitkiler güzel. Aquantum reklamını da yapalım. Baran kardeşimin Aquantum ürünleri iyi gibi. İyi yani, iyi iyi. Bak fotosentez gerçekleşiyor falan filan. Bitkiler boylandı. Şu şeyler, SP belemler. Onlar boylandı. Fluvilatisler. Fluvilatis neydi bunlar ya? Onlar boylandı. Ammannia gracilislerde ilginç bir şekilde kızarma göremiyorum. Yani yavaş yavaş pembeleşmeye başladılar, o kadar. Lan bu acaba hani bunun bir green versiyonu vardı. O mu acaba? Ben de eskiden kıpkırmızı oluyordu bunlar ya. Neyse ki HRA'lar HRA. Rotalı HRA'lar şu süper kırmızı ama karışık vermiş kardeşimiz, aldığımız kardeş. Herhalde şunlar normal rotalı rotundifolio. Onları nasıl ayıklayacağım ben de bilmiyorum. Kara kara düşünüyorum. Rotala macrandra greenler var. Hafif pembeleşiyor. Rotala macrandra redler var. Onlar gayet güzel. Yani hayatımda ilk defa Rotala macrandra red'de, kırmızıda bu kadar başarılı oluyorum. Şu arkada gözükmüyor. Burada kırmızı gülümüz var. Kıpkırmızı bak. Green spot algae'lere bak. Yani olmaz. Olmaz.
O yüzden sevgili dostlar bir cüce vatoz alacağız. Cüce vatoz alacağız. Nerite salyangozu alacağız. Yosunları yemesi için. Yine buna da gitmişken bu dişi erkek platy alırım. Ya platy yosun yediği için ben buraya koydum ki yiyor, çok harika da yiyorlar. Platy de bir yosun yiyici türdür. Tavsiye ederim. Ayrıca Molly de çok iyi bir yosun yiyici türdür. Yani ikisi de eşdeğer gibi. Molly hatta daha iyidir diye biliyorum. Onun dışında yani platy yapacağım canlı doğuran türünden. Hazırda büyüyen yavrularımız da var içeride. Şu anda her şey iyi, gelişim iyi. Yani gördüğünüz üzere. Sadece şu floritislerde erime var. O da yani sevmedi işte. Bazen bitkiler, ağaçlar hani yerini sevmedi derler ya. Bu sevmedi. Alttan budayacağım onları da. Bir budama zamanı. Şu rotala HRA'lar çok iyi gelişmişti. Onları budadım mecburen. Tekrar ektim çünkü çoğalmalarını istiyorum bir an önce. Onun dışında SPBLM'lerde uzama var. Onları da budayacağım. Biraz daha uzasın. Hani tam eşdeğer büyümediler ama hani şöyle şuraya doğru yükseldi bak şu şekilde. Onu da budayacağım. Staurogyne repenslerde de güzel gelişim var ama üstlerinde ufak tefek green spot, yani yeşil nokta yosunu oluştu şu şekilde gördüğünüz üzere. Her şey normal gibi gözüküyor. İşte cüce vatoz alıp koyabilirsek cüce vatoz düşünüyorum. Nerite salyangozu düşünüyorum. Yine platy düşünüyorum. Aslında daha farklı projelerim vardı ama yani şimdi yosun oluşumu çok hassas testler yapmadıkça bu kadarı kafi yani. Bunu geçmese iyi. Onun için de tabii yosun yiyici türlere bir başvuracağız ilk başlangıçta. Bakalım nasıl olacak. Tabii şey de koyabiliriz lan, dur odaklamamış. Şey de koyabiliriz. Birkaç tane saya de koyabilirim. Siamensis algae eater var ya, Siamensis miydi neydi? Ondan koyabilirim. Biraz da şöyle çekelim. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Bak şöyle biraz şey yapayım. Odada nasıl gözüküyor hesabı. Durum bu. Her şey iyi. Sıkıntımız yok çok şükür. Şimdilik hoşça kalın. Osman Abi TV'den herkese selamlar, sevgiler dostlar. Burayı tahliye ediyorum. Bakın şurada bir tane medeka ölmüş. Şurada görüyorsunuz. Yani suyu mahvetmiş, zehirlemiş tabiri caizse. O yüzden sistem çöktü. Çok güzel de yeşil su üretiyordu. Böyle tahliye ediyorum hava hortumuyla inceden inceden kontrol ede ede. Çünkü bu sistemi de kaldıracağım. Medekaları da platy yavrularının yanına koydum. Onları da bayağı bir sersemletmiş. Hatta bir tane daha gitmiş. Yapacak bir şey yok. Son anda fark ettik.
Onları da tahliye ediyoruz sevgili dostlar. Ya burayı tahliye ediyorum. Yani balkonda burada işimiz kalmayacak artık. Medaka kirlifişlerle biraz ilgileneceğim. Bayağı azaldılar çünkü. Bakalım dişi çıkacak mı? Onları bir bakıma alacağım, kampa alacağım. Karidesleri de ya diyordum şeye, bitkili akvaryuma karides alayım. Yani şimdi onu alacağız, bunu alacağız, şunu alacağız. Elimizde hazır var. İşte bunlar evladiyelik oldu artık bizde. Kaçıncı nesil yani? Kaçıncı nesil? Bunları üreteceğim abi. Oraya atacağım. Sonuçta bunlar da yosun yiyor yani. Sonuçta karides. Durum şimdilik böyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Evet, tahliye işlemimiz gerçekleşti. Şunu da atacağım ya. Kumunu da atacağım, şeyini de. Gerçi kumumuz orada duruyor, şurada duruyor. Onu oraya koyabiliriz aslında. O yüzden yıkar şey yaparım. İçinde ölen bir balık zehirlemiş suyu. Abi olur tabii, amonyak patlaması falan filan. Şimdi bir içeri gidelim. Burası şey oldu. Medeka cenneti ve bak kendilerine geldiler. Platy yavrularıyla yüzüyorlar. Burada da yeşil su oluşum var ama ben bu işi sevmedim arkadaşlar. Yani durum bu. Karidesleri de ana tanka aldık. Şimdilik hoşça kalın. Bak mis. Merhaba sevgili dostlar. Son olarak bir daha bir akvaryumun son haline ekleyeyim dedim. Aradan 1-2 gün geçmiş oluyor videoların. Bu partların arasında, bölümlerin arasında. Bugün işte bir şey yaptım. Detaylı içten cam temizliği ama bak o kadar yapmama rağmen yine de bir bulanıklık var. Tabii bu şeyde camlardaki yosunları diş fırçası yardımıyla da kazıdım. Şöyle göstereyim. Niye ya? Kameramızda mı bir sorun var? Yok. Onun dışında şuraları falan hep kazıdım. Yani yosunları. İyi oldu ama tabii ki bakteri dengesinde bir sıkıntı yarattı. Suda hafif bir bulanıklık oldu. Olsun. Sorun yok. Durum bu. Ne oluyor lan? Bu açıldı. Heh, tamam. Şimdilik hoşça kalın. Videomuz böyleydi. Buydu yani, bu kadar. <laughs> Hadi eyvallah. Ha, karidesler de çıktı meydane. Ben de diyorum ki yok oldular. Demek ki evet, ha bak biri de şurada. Şimdilik hoşça kalın. Dedim lan platy yedi mi acaba? Hani yem vermiyoruz. Yosunları yesin diye arkadaş. Yok tamam. Hadi hoşça kalın.